Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Selamlar Gesi Bağları. La minör bemol iki. Birinci pozisyon La, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la. La, sol, fa, mi, re, do, si bemol, la. Beşinci pozisyon la, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la, si bemol, do, re, mi, fa, sol, la, si bemol, do. Sadece si'yi bemol alıyor. Onun dışında natürel çalıyoruz. Folk, vahde ve düyek ritimlerle çalabiliyoruz. Folk ritim A, S, Y, Y, A, Y, A, S, Y, Y, A, Y. S'i aşağı doğru. A, S, Y, Y, A, Y, A, S, Y, Y, A, Y. Vahde ritim nasıl? A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Bunda da S'ler var. A, S, Y, Y, A, S, Y, Y, A, A, Y. İki yerde S var. Düyek A, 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 Y, A, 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 Y, A, A, Y. A, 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 Y, A, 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 Y, A, A, Y, A, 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 Y, A, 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 Y, A. P, I, M, I, A, I, M, I. Bir de P, I, M, A, M, I, M, A. Dört dörtlük şarkılarda bu arpejleri tavsiye ediyorum. Türküyü bilirsiniz. Bakın arpej ile girecek olursak şöyle öncelikle hız alırsanız iyi olur. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bu ikinci satır iki kere tekrar edecek. Si bemolü birinci perdeden bakın bir, si bemol, fa, si bemol, re. En aşağıda da fa. Bare ile beraber si bemol, fa, si bemol, re, fa. En üst teli çalmıyoruz. beş tel.
La majörün, la majörün şunun bir yana kaydırılıp barelendirilmiş hali olmuş oluyor. Si bemol majör. Bunun basışı zor olduğu için bunu şu şekilde de çalabiliyoruz. Buradan da çalabilirsiniz. Şu fa majörü taşıdığınızı düşünün. Fa diyez, sol, sol diyez, la, si bemol. Altıncı perdede. Altıncı perdeden şu şekilde bakın altı, sekiz, sekiz, yedi, altı, altı böyle kurduğunuz zaman si bemol majör olmuş oluyor. Bunu kullanabilirsiniz. Sol minör için şeklimiz şu bakın. Sol minör açık çalınmıyor gitarda. Bu şekilde bareli çalınıyor. Bare üçte bakın üçte en üst telde üç, sonra beş, beş. Orta parmağımız havada. Alt üç tel bareden geliyor. En üstte sol olduğu için sol minör. Bu da aslında şu mi minör akorunun son parmaklarla basılıp taşınmış halidir. Fa, fa diyez, sol minör şeklinde. Folk ritimle şöyle duyulacak. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir de bu sol minörün iki yanında sol diyez la, beşte la minör var bir tane aynı şekilde en üst tel la olduğu için. La'ları bazen böyle çalmak yerine sol minörden sonra geleni özellikle böyle iki yana kayarak da çalabilirsiniz. Re minörleri de buradan çalmak yerine beşinci pozisyondan çalabilirsiniz. beşinci pozisyonda sanki la minör gibi basıyoruz. Bakın şu la minörü son üç parmakla bastığınızı düşünün. Bir perde kayarsanız si bemol, si, do, do diyez, re. beşinci perdede böyle bastığınızda re minör oluyor. Yani şuradaki re minör yerine buradaki re minörü de kullanabilirsiniz. Yitirdim yarimi. Si bemolü de buradan alıyorum. Aman aranıyorum. Hepsini bareli almayın tavsiyem. Hepsini bareli alırsanız eliniz ağrıyacaktır. Arada bir iki tanesini açık yapın. Geri kalanını bareli yapabilirsiniz. Size kalmış. Bir de vahde ritim. A, S, Y, Y, A, S, Y, Y, A, A, Y. Bunu hızlı çalacağız. Bakın şöyle yaklaşık olarak aynı sürede, folk'la aynı sürede mesela. Hız bu bakın, bayağı hızlı. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
A, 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 Y, A, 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 Y, A, A, Y. Yine aynı hızda. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Düm tek teke tek, düm dümü tek teke, düm tek teke tek, düm dümü tek teke. Hareketi bilekten yapıp küçük hareketlerle yaparsanız güzel olacaktır. Koldan sallarsanız yapamazsınız çünkü yetişmez o hızlara. Basta re minörle başlıyoruz. Do, re, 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 do, re, mi, re, mi, do, re, si, do, si, sol, la. Si bemol, sol, la. O şekilde bağlıyor. Üstten kalından si bemolü birinci parmakla alıyorum. Bas, re, re, do, si, la. Kullandığım parmakları kullanmaya çalışın. Bakın basta vurdum. Re'yi dört ile alıyorum. Re, re, do iki ile, si bemol dört ile, la iki ile. Bu şekilde. Bas, re, re, do, si, la. Sonra üçüncü parmakla yukarıdan sol alırken aşağıda do alıyorum aynı anda. Do, si, la, si, do, si, la. Do'yu bir ile alıyorum. Si bemolü dört ile. La'yı iki ile, si bemolü dört ile, do'yu bir ile, si bemolü dört ile, la'yı iki ile alıyorum. Ve en son la minör. Burada böyle arpej yapabilirsiniz. İsterseniz sadece la çekebilirsiniz. Bu şekilde çift la. Do, re, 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 do, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re. Hızlı bir hareket var. Mi, sol, fa, mi, re. Bakın. Mi, sol, fa, mi, re. Do, si, sol, la, bas, re, re, do, si, la, do, si, la, si, do, si, la, la deyip bitiriyoruz. Sözler değişiyor. Gerisi melodik olarak aynı. Aynı ezgi bir daha tekrarlanıyor. Parça bu şekilde. Birinci bölümü arpej çalıp bu melodiyi yaptıktan sonra arada yine burada arpej ya da herhangi bir folk ritim olabilir, devam edebilir. Yine ezgiyi yapıyoruz. Sonrasında mesela bir kısmını bunun vahde ritimle, bir kısmını da düyek ritimle çalarak bitirebilirsiniz. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.